Tereyağınızın her zaman buzdolabında olması ve özellikle soğuk küp küp doğranmış vaziyette beklemesi çok önemlidir. Parçalayıcıyla çalışacağım. Elimin ısısını dahil etmek istemediğimden dolayı. Parçalayıcının içerisine dört yüz gram kadar un ekledim. Ve bunun üstüne de iki yüz gram kadar soğuk küp doğranmış tereyağı ekliyorum. Soğuk olduğunun bir kez daha özenle altını çiziyorum. Şöyle yaklaşık bir kaşık kadar, elimle koydum ama bir kaşık kadar tohum kişniş var. Bunu havanda eziyorum. Ezdikten sonra parçalayıcının içerisine transfer ediyorum. İlk yapacağım şey bu üçlüyü hızlıca bir araya getirmek ve ufaktan kıvamına bir dokunuş yapmak. Un ve soğuk tereyağı bir araya gelmeye başladığında kumsal bir kıvam oluşuyor içeride. Böyle hafif kum gibi bir kıvam. Hamuru biraz lezzetlendirmek için içerisine tuz da ekliyorum. Biraz daha dırtlıyorum. Sıra geldi yumurtalara. Yumurtaları lütfen tek tek kırın. Yani ikisini arka arkaya kırıp ondan sonra makinenizi çalıştırmayın. İlk yumurtayı ekledim. Hızlıca çekmeye devam ediyorum. İkinci yumurtayı da ekliyorum. Yine çekmeye devam ediyorum. Hamur hala epeyce kum kıvamında görüyorsunuz. Ama yavaştan toparlanmaya başlıyor. Ve ben Allah sizi inandırsın tam da bu noktada duruyorum. Şöyle bir fırın kabım var. E, aşağı yukarı böyle yirmi sekiz santime on bir on iki santim civarında bir fırın kabı var elimde. Bunda çalışacağım. Bunun içinden tabanı daha kolay çıkartmak için bir yağlı kağıt kullanıyorum. Şöyle ki şu yağlı kağıdı şuradan referans alayım. Şuradan kesersem tamam olacak. Dediğim gibi bunu e, tabanı çıkmadığı için tabanı kolay çıksın diye yapıyorum. Yoksa eğer tabanı çıkan bir kalıpta çalışıyorsanız hiç böyle bir derdiniz yok. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce yerleştirdim. Hamuru alıyorum ve içerisine transfer ediyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra da parmaklarınızla bastırıp tabanı ince bir kıvama getirin. Kenarlarını da güzel bir çeper uygulaması yapın.
Şimdi tabana ve kenarlara çok bastırmıyoruz. Şu gördüğünüz doğal, hafif rustik görüntüyü muhafaza etmeye çalışıyoruz. Bu kalıbı boş pişireceğiz. Neden? Çünkü bunun içerisini doldurursak ve pişirirsek taban asla pişmez. Cayır cayır hamur kalır, cayır cayır çiğ kalır. Ne yaparsanız yapın. O yüzden az evvel yarısını kestiğimiz fırın kağıdı var ya, o yarısını kestiğimiz ve şu alt tarafa koyduğumuz fırın kağıdından kalanı alıyorum ve buradaki hazırladığım hamur kalıbının üstüne yerleştiriyorum. Isıya dayanıklı her türlü bakliyatla bu işi yapabilirsiniz. Tabanda bir ağırlık yapmaya çalışıyoruz. İsterseniz tabanı çatalla delin, isterseniz sonraki aşamada delin. Ben şimdi bir tabanda bir ağırlık yapacağım. Şöyle ki kenarları sabit kalsın, taban pişerken yükselmesin, çökmeler vesaireler yaşanmasın diye. Şimdi bu şekilde bu arkadaşımız iki yüz dereceye önceden ısıtılmış fırına gidiyor. Aldım attım bunu. Takriben bir on iki on üç dakika kadar bunu böyle iki yüz derecede bir on iki dakika kadar pişireceğim. Şimdi bunun içerisine ben birazcık kabak koyacağım. Kabakları şöyle hafif verevine geniş bir yüzey olsun diye doğruyorum. Ne kadar kabak derseniz yarım kabak yeterli olacaktır. Şöyle işte altı yedi dilim vesaire. Tamam. Şunları şöyle dizelim. Tabağın dışını dizerseniz kabakları, tabağın dışına dizdiğiniz kısımlar yanmaya başlıyor. O yüzden şöyle alın, dizin. Sonra tabii ki domates kullanacağım. Domatesin şu tepe kısmını çıkarttıktan sonra dilimler halinde şu şekilde hazırlamanızı istiyorum. Bir ya da iki domates yeterli olacaktır. Sanırım bu benim için yeterli. İşte bu. Bunu da şu dakika itibariyle hiçbir şey yapmadan, tuz, karabiber vesaire hiçbir şey yapmadan direkt fırına atıyorum. İstediğim şey birazcık bu sebzenin hafif bir diriliğini almak. Önden bir pişirmek. Sebzeler hafiften o diriliklerini kaybeder vaziyetteler. Biraz daha kalsınlar. Onları biraz sonra çıkartırım. Burada kenarlar azıcık renk almaya başladı ama taban için aynı şeyi asla söyleyemeyiz. O yüzden tabanı pişirmeye devam edeceğiz. Şu içine koyduğum bakliyatları, bunu da dökmeden geri koymak her zaman zordur. Bakalım bu sefer başarabilecek miyim? Vallahi başardım. Tebrik ediyorum kendimi. Şunu şöyle kenara koyalım. Çatala, çatalla tabana küçük küçük delikler açıyorum. Şöyle.
Ve yeniden fırına atıyorum. Aynı şekilde yine iki yüz derecelik fırında aşağı yukarı bir on beş dakika kadar daha pişecek bu arkadaş. Bu sefer içi de aynen kenarları gibi güzel pişmiş olacak. Taban tamamen piştikten sonra bunun iç malzemesini koyup pişirmeye devam edeceğiz. Kabak ve domates de azıcık kendi diriliklerini bıraktılar. Yaklaşık böyle bir herhalde bir on beş dakika falan kaldılar fırında. Onları bir çıkartayım şimdi. Çünkü en son üstünde de pişecek ya, çok fazla yanmasın. Mükemmel bir şekilde pişti. Hem taban hem de kenarlar. Bakın kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Gerçekten müthiş şekilde pişmiş vaziyette. Fırının ısısını yüz seksene düşürelim şimdiden. Çünkü bunun bir iç dokunuşu var. Onu yapacağım. Çok basittir bunu yapmak. iki kaşık kadar taze peynir. Üstüne bir tane yumurta kıracaksınız. Azıcık tuz ve içerisine taze kekik atacaksınız şöyle. Taze kekiği üstünde de kullanacağım. Böyle içi de lezzetli olsun diye kullanacağım. Ve hepsini şöyle güzelce çırpacağız. Kıvam eğer çok yoğun olursa, çok böyle şey olursa, ee, sert ve kalın olursa azıcık da su ekleyebilirsiniz. Ama şu an benim kıvamım gayet iyi gördüğünüz gibi. Bir nevi krema yapıyoruz aslında. Suda mozzarella, Caprese'in mühim peynirlerinden bir tanesi. Çıkartıyorum ve şöyle dilimler halinde kesiyorum. Şu tabanın içerisine hazırladığım yumurta, peynir ve kekik karışımını koyuyorum. Kaşıkla güzelce yayıyorum tabana. Arkasından da arzunuza göre süsleme ve oyun kısmı geliyor. Bir tane domates, bir tane kabak ve peynir. Son iki küçük dokunuş. Üstüne bir parçacık tuz, deniz tuzu şöyle ve sızma zeytinyağı. Mükemmel. Şimdi bu güzellik yeniden fırına gidiyor. Hiçbir süresi yok. Hiçbir dakikası yok. Arzu ettiğiniz kadar fırında kalacak. Sadece ve sadece üstündekiler hafiften böyle renk alana kadar yüz seksen derecelik fırına atın bunu. Çünkü her şey pişmiş vaziyette zaten. yüz seksen derecelik fırında bir on beş dakika yirmi dakika maksimum kalsın. Ondan sonra da çıkartın. Tertemiz vaziyette servis edin. İşi bitirin.